Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şeyde bulunmak istiyoruz. Biz videolar çekiyoruz sizi eğlendirmek. Fakat ne yazık ki Özgüş TV'den özür bekliyordum ben. Fakat Özgüş TV tam tersine bizim çektiğimiz videoları sildirdi. Ve yani bu azıcık üzdü beni. Ama artık ağlamıyorum ve hiç kimsenin de moralini bozmak istemem.
Evet, artık kimsenin morali gerçekten bozmayı düşünmüyoruz. Sevde de bozmuyor. Ben ona her şeyi anlattım. Artık önemsemiyor, değil mi kızım?
Evet. Evet.
Bu arada merhaba, ben selam vermeyi unutmuştum hepinize. Burası artık mutluluk kanalı olsun. Değil mi Sevde?
Evet.
Eğlenceli, güzel, hoş şeyler çekelim diyoruz. Ayrıca size teşekkür etmeyi de atlamak istemiyoruz, değil mi? O kadar mutlu oldu ki Sevde.
Gerçekten.
Bir sürü abone geldi, çok güzel yorumlar geldi, destekler geldi. Sevde çok mutlu oldu. Gerçekten onu çok mutlu ettiniz. Bu videoların kalkması birazcık hayal kırıklığı oldu ama onu önemsemiyoruz. Biz Sevde ile onu hallettik, değil mi Sevde Hüma?
Evet.
Artık Sevde üzülmüyor, önemsemiyor. Biz sizler için güzel videolar çekeceğiz. Ama ne tür içerikler çekeceğimize tam karar veremedik, değil mi?
Evet.
Siz ne tür içerikler görmek istersiniz? Ne tür videolar çekelim? Yorumlarda mutlaka yazın. Bundan sonra birlikte daha da büyüyelim. Videolarımızı takibe alırsanız çok mutlu oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim o zaman. Değil mi Sevde?
Tamam. Evet.
Mutlulukla kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.